Niteleme sıfatları kendilerinden sonra gelen adları niteler. Soruda aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük kendisinden sonra gelen adı niteleme görevinde kullanılmamıştır? A seçeneğinde şanlı gözyaşları. Nasıl gözyaşları sorusunu sorduğumuz zaman şanlı cevabını alırız. O halde şanlı sözcüğü kendisinden sonra gelen gözyaşları adını nitelemiştir. B seçeneğinde sensiz zamanlar, nasıl zamanlar sensiz cevabını alırız. Yine aynı şekilde niteleme sıfatı. C seçeneğinde ortak günlerimiz, nasıl günlerimiz, ortak günlerimiz yine niteleme sıfatı. D seçeneğinde bir acı tarlası, nasıl tarlası acı cevabını alırız. Yine niteleme sıfatı görevinde kullanılmıştır. E seçeneğinde hızla ilerler, nasıl ilerler, hızla ilerler. Yine nasıl sorusunun cevabını aldık ancak bir fiilin, bir eylemin önüne geldiği için zarf görevinde kullanılmıştır. Altı çizili sözcük. Soruda altı çizili sözcük kendisinden sonra gelen adı niteleme görevinde kullanılmamıştır denilmişti. Bunun örneği E seçeneğinde karşımıza çıkar. Soruda bir açıklama yapılmış ve buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün türü ötekilerden farklıdır denilmiş. A seçeneğinde dolgun yapısıyla, nasıl yapısıyla dolgun cevabını alırız. O halde altı çizili sözcük tür bakımından sıfat görevindedir. B seçeneğinde kızgın ateş, nasıl ateş dediğimiz zaman kızgın cevabını alırız, yine sıfat görevinde, sözcüğün türü sıfattır. C seçeneğinde solgun yanaklar, yine solgun cevabını alırız, sıfat. D seçeneğine bakalım, yangın denilmiş. Yangın burada isim olarak kullanılmış, önüne geldiği ismi herhangi bir şekilde nitelememiş ya da belirtmemiş. E seçeneğinde durgun su, nasıl su sorusunu sorduğumuz zaman durgun cevabını alırız. Yine burada da sıfattır sözcüğün türü. O halde cevabımız D seçeneği. Adların sayılarını belirten, adları işaret eden, adları soru veya belgisizlik yoluyla belirten sözcükler belirtme sıfatıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtme sıfatı yoktur? A seçeneğine bakalım. İstanbul'da birkaç kitapçıyla tanıştı. Kitapçı isim, burada ismi belirtmiş, belgisizlik yönüyle, belirsizlik yönüyle belirtmiş, o halde belirtme sıfatı vardır. B seçeneğine bakalım. Bana iki elma ve üç portakal verdi. Burada elma ve portakal isimlerinin sayısı belirtilmiş. O halde burada sayı sıfatı karşımıza çıkmış olur. Yani belirtme sıfatı vardır. C seçeneğine bakalım. İstanbul'un kalabalık sokaklarını severdi. Nasıl sokaklar? Kalabalık sokaklar. Burada niteleme sıfatı vardır. Belirtme sıfatı yoktur. D seçeneğine bakalım. Her biri üçer kitap bitirmiş ve özetlemişlerdi. Yine burada üçer sözcüğü bir sayı sıfatıdır. Üleştirme sayı sıfatıdır. Yani belirtme sıfatlarından biridir. E seçeneğinde herhangi bir dükkana gir ve oradan bize bisküvi al cümlesinde Burada herhangi bir sözcüğü ismin önüne gelmiş ve belirsizlik yönüyle, belgisizlik yönüyle belirtmiş, yine belirtme sıfatlarından bir tanesidir. Soruda cümlelerin hangisinde belirtme sıfatı yoktur denilmişti. C seçeneğinde belirtme sıfatı yoktur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün türü ötekilerden farklıdır? A seçeneğinde odunluk keresteler de artık pahalı. Nasıl keresteler sorusunun cevabı karşımıza odunluk olarak çıkar. Nasıl sorusunun cevabını vermiştir. O halde odunluk sözcüğünün altı çizili olduğu için tür bakımından sıfat görevindedir. B seçeneğinde uçukluk, C'de gizemlilik, D'de durgunluk, E'de saygınlık sözcükleri tür bakımından isimdir. O halde cevabımız A seçeneğidir. Bu, şu, o, beriki, öteki sözcükleri adları belirttiklerinde sıfat olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün türü ötekilerden farklıdır? A seçeneğinde bu pencere denilmiş. Burada pencere ismini işaret etmiş. O halde sözcüğün türü sıfattır, işaret sıfatıdır. B seçeneğine bakalım. Öteki çok iyi çalışmışsa da heyecanlanıyor. Burada isimlerin yerine işaret yoluyla tutmuş bir sözcük vardır. Öteki sözcüğü sözcüğün türü zamirdir. C seçeneğinde şu rafta denilmiş, rafı işaret etmiş. Burada da işaret sıfatı vardır. D seçeneğinde bu binayı denilmiş, binayı işaret etmiş, yine işaret sıfatı. E seçeneğinde öteki handa denilmiş, hanı işaret etmiş, yine işaret sıfatı karşımıza çıkar. O halde B seçeneğinde öteki sözcüğünün türü zamirken diğer altı çizili sözcükler tür bakımından sıfattır. Bundan dolayı cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangisi sözcük türü bakımından ötekilerden farklıdır? Bir numaralı altı çizili sözcük ince sözcüğüdür. İnce düşünmek, nasıl düşünmek, ince düşünmek fiilimsinin önüne geldiği için ve nasıl sorusunun cevabını verdiği için zarf görevinde kullanılmıştır. Tür bakımından zarftır. İyi planlamak yine nasıl planlamak, iyi planlamak yine zarf görevinde. Doğru konuşmak, nasıl konuşmak, doğru konuşmak yine fiilimsinin önüne gelmiş zarf. Güzel inşa etmek, nasıl inşa etmek, güzel inşa etmek yine zarf. beş numarada büyük insanlar yetiştirmek, nasıl insanlar dediğimiz zaman insan isminin önüne gelmiş ve bu ismi nitelemiş. O halde sözcük tür bakımından sıfattır, diğerlerinde zarftı. Bundan dolayı cevabımız beş yani E seçeneğidir. Soruda bir açıklama kısmı var ve aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük adlaşmış sıfat değildir denilmiş. A seçeneğinde doğrularla sözcüğünün altı çizilmiş. Burada doğru insanlarla Olarak ifade edebiliriz. Yani adlaşmış sıfat vardır. B seçeneğinde kötüler yani kötü insanlar yine adlaşmış sıfat. C seçeneğinde yanlışınızı yani yanlış işlerinizi yine adlaşmış sıfat. D seçeneğinde sevimlilik ancak burada adlaşmış sıfat yoktur. E seçeneğinde yükseklere yani yüksek yerlere yine adlaşmış sıfat vardır. Soruda cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük adlaşmış sıfat değildir denilmişti. D seçeneğinde yer alan altı çizili sözcük adlaşmış sıfat değildir. Aşağıdaki dizelerin hangisinde adlaşmış sıfat vardır? A seçeneğinde susarak anlattım bütün gizliyi. Gizliyi yani gizli olan şeyleri denilmek istenmiş. O halde gizli sözcüğü adlaşmış sıfattır. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki dizelerin hangisinde adlaşmış sıfat yoktur? A seçeneğinde boyanmışı sevmem doğaldır aradığım. Yani boyanmış kıyafet diyebiliriz. Buna adlaşmış sıfat vardır. B seçeneğinde yelkenliler de geçmez artık bu denizden. Yani yelkenli kişiler diyebiliriz. Adlaşmış sıfat vardır. C seçeneğinde sessizin hakkını savunmaktır. Maharet yani sessiz insanın adlaşmış sıfattır. D seçeneğinde haklıya düşmanlık etmek haksızlıktır. Yani haklı insana yine adlaşmış sıfattır. E seçeneğinde Göksel şarkıları sar ellerine, burada adlaşmış sıfat yoktur. Cevabımız E seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat vardır? beş numaralı cümleyi okuyalım. Ancak bugün kentliler için temiz su bulmak hala bir sorun. Burada kentli sözcüğü adlaşmış sıfattır. Yani kentli insanlar diyebiliriz. O halde cevabımız E seçeneğidir. Soruda bir açıklama yapılmış ve aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük adlaşmış sıfattır denilmiş. A, B, C ve E seçeneklerinde altı çizili sözcükler adlaşmış sıfat değildir. D seçeneğini okuyalım. Tatlı, abartılı, yenmezse insana güç, kuvvet verir. Burada tatlı yiyecek diyebiliriz. O halde burada tatlı sözcüğü adlaşmış sıfattır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat yoktur? A seçeneğinde yorgunları dinlendirelim. Yorgun insanları yani yorgun sözcüğü adlaşmış sıfattır. B seçeneğinde uyanıklar sofraya buyursun lütfen. Burada uyanık kişiler uyanık insanlardır. Yine adlaşmış sıfattır. D seçeneğinde tutumlu daima kesesine dolu bulur. Yani tutumlu insan yine burada tutumlu sözcüğü adlaşmış sıfattır. E seçeneğinde cimri ile arkadaş olanın cebi dolu olsa gerek. Yine cimri insanla ya da cimri arkadaşla diyebiliriz. E seçeneğinde de adlaşmış sıfat vardır. Ancak C seçeneğinde adlaşmış sıfat yoktur. Cevabımız C seçeneğidir.
Niteleme sıfatları M, P, R, S ünsüzleriyle oluşturulan hecelerle pekiştirilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde pekiştirme sıfatı yoktur? A seçeneğinde masmavi, C seçeneğinde yapyaşlı, D seçeneğinde büsbüyük, E seçeneğinde ap ak sözcükleri pekiştirme sıfatıdır. Ancak B seçeneğinde pekiştirme sıfatı yoktur. Cevabımız B'dir. Sıfatlarda küçültme C, cik, imsi, imtırak ekleriyle yapılır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde küçültme sıfatı yoktur? A seçeneğinde sarımsı, B seçeneğinde büyükçe, D seçeneğinde yeşilimtırak, E seçeneğinde küçükçe sözcükleri küçültme sıfatıdır. Ancak C seçeneğinde küçültme sıfatı yoktur. Cevabımız C seçeneğidir. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? A seçeneğinde pekiştirilmiş sıfat, kapkaranlık pekiştirilmiş sıfattır. B seçeneğinde küçültme sıfatı denilmiş, küçücük küçültme sıfatıdır. C seçeneğinde niteleme sıfatı denilmiş. Burada bakıldığında küçük yüreğiyle burada küçük sözcüğü niteleme sıfatıdır. D seçeneğinde adlaşmış sıfat denilmiş. Burada bakıyoruz, ah sen ey küçük, yani küçük kişi, küçük insan yine burada adlaşmış sıfattır. E seçeneğine bakıldığında sıfat görevindeki ikileme denilmiş. Bu parçada sıfat görevinde ikileme yoktur. Cevabımız E seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat vardır? dört numaralı cümleye bakalım. Sadece sarayda yaşayanlar değilmiş ondan korkanlar. Burada korkan sözcüğü adlaşmış sıfatları, yani korkan insanlar olarak ifade edebiliriz. dört numara, yani cevabımız D seçeneğidir.